Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle yedinci sınıf ikinci dönem ikinci İngilizce yazısını çözeceğiz arkadaşlar. Çözmeden önce bir duyurum olacak. Kendim e, test çözme uygulaması yaptım arkadaşlar bilgisayarlarda. Bunun e, Android versiyonunu incelemiştik, yani size göstermiştim. Bu sefer kendim yaptım arkadaşlar, yüzde yüz. Bunun linkini ben açıklamalar kısmında vereceğim. Herhangi bir virüs yok arkadaşlar. İnanabilirsiniz, gönül rahatlığıyla indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay kurumu da zaten. Ee, basıp iki kere çık, e, tıklayıp tamam tamam deyip arkadaşlar program kuruluyor. Çok güzel, yani sizin için testleri bir arada derledim. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Sevinirseniz beni mutlu mutlu edersiniz. Herhangi bir para kazanmıyorum, bunu da bilin arkadaşlar. Hemen başlayalım. Burada arkadaşlar e, will ya da won't kullanacağız boşluklara. Sarah come to party tomorrow because she is very ill. Ee, Sarah yarınki partiye gelemeyecek çünkü o çok hasta. Gelemeyecek dediği için geniş zaman arkadaşlar. Bu yüzden de will olur. Won't, pardon. Çünkü gelemeyecek diyor. Hasta olduğu için gelemeyecek. Benim odam çok sıcak. Open the window. Pencereyi açacağım. Yani açmayacağım olmaz. Çünkü sıcakken ne yapılır? Pencere açılır arkadaşlar. Ee, gerçekten açım. Make a sandwich yapmalıyım. Yapacağım. Yani e, açsa yapma, sandviç yapmamalı olmaz. Sandviç yapmalıdır aç, açsa eğer. We swim. Bugün yüzeceğim. E, çünkü ha, bugün çünkü yağmurlu. Bugün yüzmeyeceğim çünkü yağmurlu. Hava yağmurlu. Yağmurlu havada yüzülmez arkadaşlar. He e, bir on dördüncü yaşıma gireceğim. E, bir dahaki sene gireceğim olduğu için will arkadaşlar. Won't olmaz, olumsuz değil. Benim arkadaş arkadaşımın iki tane konser için iki tane bileti var. Go to the concert tonight. Ee, gece yarısı. Gece yarısı arkadaşlar konsere gitmemeli. Ya da bu çelişkili. Will ya da won't da olur arkadaşlar. İkisi de olur. I nokta nokta go and a holiday this summer because I don't have any money. Ee, çünkü benim hiç param yok. Bu yaz tatile gidemeyeceğim. Çünkü parası yok arkadaşlar. Olmadığı için de won't olur. Olumsuz won't olması lazım.
We buy a Walkman as a present for Önder because tomorrow is his birthday. Çünkü yarın onun doğum günü. Ona Walkman almalıyım Önder'e doğum günü hediyesi olarak. Almalıyım olacak arkadaşlar. Almamalıyım olmaz çünkü yarın doğum günü varmış. Tony, Tony'nin e, diş baş ağrısı var. O doktora görünmeli bugün. Doktora görünmeli. Çünkü niye? Baş ağrıdığı için doktora görünmeli. Görünmemeli olmaz. There isn't a good program on the T V tonight. Gece yarısı e, iyi program yok. Watch. I won't izlememeli, izlememelisin. İzlememeliyim. Gece yarısı televizyon. Ee, resimlere bakın ve öğretmen Bahab'ın planlarını yazınız arkadaşlar diyor. Hemen başlayalım. Teacher, öğretmen Bahab e, will stay will stay e, at hotel. Öğretmen Bahab e, otelde kalacak in next summer. Bunu yazmamıza gerek yok ama gene yazsanız hocalar daha iyi puan vereceğini sanıyorum arkadaşlar. Buradaki resimlere bakarak devam edelim. He diyelim bu sefer. Çünkü uzun yazmaya gerek yok. He eat, he, he will eat uh, in Roma. O yiyecek, ne yiyecek? Ice cream. In Roma next. Bunu demeye gerek yok arkadaşlar ama diyebilirsiniz. Deseniz cümle daha anlamlı ve güzel olur. Ondan sonra ne kaldı? Pizza. Aynı şekilde he will eat pizza at Roma. Bu kadar arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Burada da neden insanlar buraya gitmeli? Bu inşa edilen yere gitmeli. Örnek, insanlar film izlemek için sinemaya gider. Sinema. Yani burada sinema. People go to bakery. İnsanlar e, fırına ne için gider? Çünkü arkadaşlar e, buy ekmek satın almak için. Bread.
İnsanlar peki niye e, resim galerisine gider? E, go to the art gallery to, çünkü see art. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Burada en az kaç puan kaparız? on puan falan alırız arkadaşlar. Eğer güzelce yazarsak. People, insanlar. Gene aynı şekilde cümle yapımız aynı. Yani çok kolay bir konu. Go to cafe to meet friend. Arkadaşlarıyla buluşmak için kafeye giderler arkadaşlar. Burada sadece kelimelerin anlamlarını bilmeniz lazım. Ben genellikle manava giderim. Nokta nokta nokta. Niçin? To have some drinks. Biraz tatlı almak için olmaz arkadaşlar. Ee, film izlemek için de olmaz. Sinema olur. Bu, bu da tatlıcı olur. To buy a medicine. İlaç almak için olmaz. Orada chemist olur arkadaşlar. Eczane. To buy some strawberry. Yani böğürtlen herhalde bu. Ya da çilek olması lazım. Çilek almak için. Bu arkadaşlar cevap Denizli. Çünkü manavda ne yeşillik ve meyve satılır arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Why one do you say if you don't understand somebody? Body. Ee, hangisi an, e, eğer anlamadığımızda hangisini söyleriz? No, hayır olmaz. Thanks, teşekkürler. Alakası yok. Welcome, hoş geldin. Gene alakası yok ama pardon me, affedersin demek arkadaşlar. Zaten pardondan anlayabilirsin. Bu kesin çıkabilir. Söyleyeyim ben. Hangisi sağlığımız hakkında kötü bir şeydir? Biz taze yemek yemeliyiz. Doğru arkadaşlar. Sağlığımız için iyi bir şey. Ama burada yanlış diyor. Biz eat organic organik yemekler yemeliyiz. O da doğru. G D O'lu yiyecekler yememeliyiz. Doğru arkadaşlar. Genetiğiyle oynanmış yiyecekler yememeliyiz. Biz e, yemek, bu da değil arkadaşlar. Zararlı olmaz. Biz e, taze yemekler yemeliyiz. Ha, yanlış olduğu için arkadaşlar, pardon, ben iyi olanı anladım. Cevap Ceyhan, G D O genetiğiyle oynanmış gıdalar. Bakalım, okuyalım. Sevgili arkadaşım, e, biraz karışık yazılmış herhalde. Evet öyle. E, benim doğum günü partime gelir misin? Yani Mayıs'ın yirmi sekizinde doğum günü partime gelebilir misin? Parti altıda başlayacak benim evimde. See you there. Görüşürüz. Mary. When is e, party? Parti ne zaman?
T H yazmayı unutmayın arkadaşlar sakın. At altı. Bu kadar. Nerede parti? Hmm. It onun demek için arkadaşlar her house. Kimin partisi? Hemen bakalım. Mary. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Mary'nin partisi. It is Mary. Bu kadar arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yedinci sınıf ikinci dönem ikinci yazısını bitirdik. Umarım derslerden iyi not alırsınız. Dediğim gibi arkadaşlar, bu linki ben açıklama kısmına vereceğim. Umarım indirip şey yaparsınız. Bana katkınız bulunur. Ee, sizi çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah sınavlardan yüksek not alırız hepimiz. Görüşmek üzere. İyi günler.